Zombie Apocalypse.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emrecan. Arkadaşlar bugün sizlerle destan sandık açacağız. Ve hemen arkasından arkadaşlar destenle ilgili bilgi verip arkadaşlar savaşa gireceğim. Hemen şunu açalım arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda benim destan sandıktan beklentim yani bir cellat diye düşünüyorum ama çıkmaz abi, yine açalım ben. Abi çıktı. Çok güzel. Abi çok güzel ya. Bunu açalım arkadaşlar. Zehir. Patlat kamerası. Evet arkadaşlar çok güzel. Şimdi abi cellat çıktı arkadaşlar, çok sevindim cellatın çıkmasına. Şimdi arkadaşlar size hemen destem hakkında bilgi vereyim. Şimdi arkadaşlar benim kullandığım deste arkadaşlar çok güzel. Lav tası destesi. Şimdi abi mesela eğer lav tasınız varsa arkadaşlar bu benim yaptığım desteği kullanabilirsiniz. Yani çünkü arkadaşlar çok faydalı. Yani çok işe yarayan bir deste. Ama eğer lav tasının arkadaşlar yoksa onun yerine goleminiz en az 3 seviye olmak şartıyla arkadaşlar. Yani bak benim tam 2 seviye, ben o yüzden kullanmıyorum arkadaşlar. Yani en az 3 seviye olmak şartıyla arkadaşlar lav tasının yerine golem kullanabilirsiniz. Çünkü arkadaşlar en az 3 seviye olmazsa yarı yolda patlıyor. Yani o zaman 8 iksir boşa gidiyor. O yüzden. Şimdi arkadaşlar benim şöyle ben iki tane arkadaşlar deste ayarladım. Bir arkadaşlar bir de şu kılıcım deste arkadaşlar. 4.1 arkadaşlar, bak bu da çok işe yarıyor. Eğer kılıcımız varsa arkadaşlar bunu da kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben bir şeyi basayım diye düşünüyorum, yok yok basmayayım. Hemen arkadaşlar savaşa girelim. Şundan ilk şurada zaten savaşa girelim arkadaşlar. Hadi abi başlayalım. Şimdi abi bekleyelim. Abi ne yaptın? Hep son bir seviye. Adama bak ya. Bekleyelim dedim direkt. Lan Mega Minyon nereye gidiyorsun? Aptal. Neyse abi biz daha dalacağız. Yapacak bir şey yok. Adam çok hızlı çıktı. Ya şu nasıl sıkamıyorum. Minyonları öldürüyor abi, öldürüyor. Lan cadı. Cadı. Ana kuleye koydu. Abi sizin ölmeniz lazım.
Vur abi, çok güzel. Tamam abi. Şimdi bir atakla arkadaşlar o kuleyi alırız diye düşünüyorum. Şimdi ne yapalım? Adam çok hardcore geldi ama harbi diyorum. Yani harbi diyorum, adam çok hardcore geldi ilk başta. Zıpla. Vur abi ona. Bir tane vur. İki tane vurdu. Neyse arkadaşlar, şu kuleyi hemen alalım arkadaşlar. Şu kuleyi bari, taş sandığı var. Biz arkadaşlar biliyorsunuz sabah 8'de klan sandığı başladı. O yüzden arkadaşlar bari en azından klan sandığı kasalım diyorum. Abi adam maçı alacak gibi ama dur bir dakika. Balon. Göm abi oraya balon. Hadi adamsın. Adamsın be. Arkadaşlar aldık şu anda. Arkadaşlar savunmaktan başka bir çarem yok. Adam koydu oduncuyu. Gömecek orada biz oduncu şimdi. Hayret. Abi lütfen yenilmeyin. Arkadaşlar yani savunucuyuz ama hiç şey gibi olmuyor, dur. Abi savunacağız, başka bir şey yok. Ama fazla savunamam arkadaşlar. Aldı bile. Neyse arkadaşlar, ilk maçımız böyle geçti. Hemen diğer maçımıza gidelim. Abi şuradan ben minyonları basayım çünkü işe yarayacak yani kullanım için. O yüzden arkadaşlar şöyle hemen basayım kullandığım için. 10 seviye oldu. 400 XP verdi, çok güzel. Abi sonra cellat kalsın abi. Cellat sonra kullanacağım. Kara Prens'ten abi şu kıvılcımı da basayım diye düşünüyorum. Yok abi. Onun sonrasında. Şimdi arkadaşlar yine bir girelim maça. Sonra arkadaşlar size hemen diğer desteği tanıtacağım. Egor. Bakalım. Onun da öyle arkadaşlar. Abi ilk maçımızda yenildik ama olsun. Şimdi şöyle bir başlayalım diyorum. Çarpma arkadaşlar boşa atacağım. Yani boşa dedim, cadının üstüne atacağım arkadaşlar. Çünkü el yok. Heh, el geldi. Hemen salalım balonu. Ateş şuraları. Minyonlar. Hadi minyonlar hadi. Tamam abi, şimdi ok ile balon gömdü. Ama şu cadıyı arkadaşlar ilk bir öldürmemiz gerekiyor. Cadı ölsün abi. Tamam abi, cadı öldü. Şimdi arkadaşlar devi durduracağız. Daha nasıl durduracağız? Ya abi bunların çok yüksek şeyleri var. Bu maç da gitti. Ya abi var ya. Bu maç da gitti. Şu anda çok üzgünüm. Bu maçta da gitti abi. Neyse abi, ben en iyisi şey yapayım. Kılıcımın desteği kullanayım abi.
Basayım ya. Çok düşündüm ama. Neyse ben basacağım. Tamam abi. Kılıcımı arkadaşlar 2'ye bastık. 5000 altın verdik. Olsun. Şimdi bari bir şey daha basayım da altın ya da boş ver, basmayacağım ben onu. Sonra arkadaşlar bağıştan cellatı isterim. Cellatı yükseltir. Diğer videoda cellatla savaşırız. Hemen arkadaşlar girelim. Düştük ama iki maçta. Hadi bari bunu da yeneyim. Abi adam bir atıyor 7 seviyede 11 seviye elit barbar. Yani şu an ben onun karşısında ezik kalıyorum. Şöyle hemen silahşör. Tamam, bu biz fazla bir şey yapmaz abi. Ama şu bomba kulesini koymasan çok iyi olurdu. Şimdi arkadaşlar bekleyelim. Öne de arkaya cadının arkasına kılıcını yapacağız arkadaşlar. Tamam abi, dev attık. Arkasından cadı, arkasından kıvılcım atacağız. Ondan arkasına arkadaşlar kıvılcımı. Şu an arkadaşlar dev 7 seviye. Gördüğünüz gibi. Oo, 4 seviye atıcı. Atıcıyı tek atması için kıvılcımı alacağım arkadaşlar. Tamam abi. Hadi göm abi lütfen. Ha, göm. Abi. Hayır ya. Vurduk ama şimdi bize gömecek bu. 4 seviye atıcı. Sen öl abi, şurada bir buz büyüsü bir. Geber. Şöyle bir çarpalım. Link Bubbles diye gidiyor. Ha tamam, neyse abi, çok vurmadan en azından. Şimdi benim ağacın arkasında bir taktik bulmam lazım. Adam 9 level ama yenemiyor. Sağ ol abi şuna devi ya. Sağ ol abi kılıcı şeyi, cadıyı. Abi bombacı her ikisine de vuruyor. Tek birisine vurmuyor ki, her ikisine de vuruyor. 4 seviye atacağım ama çok abi. Valla sallıyorum ben 2 seviye kılıcımı hiç anlamam ben. Tamam abi, tamam onu çarptın. Abi sen şurada öldü. Göm abi. Lan hala ölmedi. Abi adamın yaptığı şeye bak.
Şimdi pek kavurma diyor, çok güzel. Abi. Vallahi yapacak bir şey yok. Göm abi. Artık göm. Vur. Vur. Tam vuracaktı. Adam orada bir şerefsizlik yaptı. Abi adam aldı. Bir şeye gider. Şuraya bak. Gömüyor da gömüyor. Abi bir dur ya. Ah gitti. Abi şuna var ya, videoya çok kötü başladık. İlk başta bir cellat açıldı ama çok kötü başladık videoya. Yani kötü. Yine bir deneyelim lav haftasını. Daha bir şey bile alamadık abi. 3 tane maç kaybettik. Ama adam sürekli bana 11 seviye elit barbar salıyor. Ne yapayım abi, ben nasıl durdururum onu? 3 seviye iskelet ordum var. Durduramıyorum. Abi bak şunu koyduğu şeye bak. 10 seviye. 10 seviye ne abi? Heh. Hayret, bunu durdurduk. Şimdi sen buraya vur abi. Balkosunu sağlam açtı. Şimdi siz oradan büyücüyle halledin abi. Vurun büyücüye. Acımayın. Lan. Büyücüye vurun. Heh, çok güzel. Vur abi. Vur abi. Tamam, 1297. Ya bana şöyle bir şey yaparız. Gel abi sen. Ne mesajı geldi abi. Boş ver. Şimdi 1297 3 seviye atıcı. Şimdi bunu nasıl durduracağız? Şöyle bir çarptıydık. Milyonlar gelmek için. Geldi milyonlar. Abi şimdi vurun. Sen de vur, sen de vur. Tamam abi. Fazla vurmadı en azından da. Zıpla abi. Çok güzel. Vur. 893. Gel abi sen şöyle. Şöyle bir çarpalım üstünde. Tamam abi. Minyonlar dolu. Çabuk dolun. 10 seviye. Pat. Adam yetişti ama ha. Adam bana bir türlü lav at attığında izin vermiyor ki. Sadece ilkte bir kere vurabildim. Adam izin vermiyor. Yavaş be.
Abi adam almasın. Adam aldı kaleyi. Adama bak, adam aldı kaleyi. Baba. O kaleyi sana yar etmem kardeşim. Vur laftası oraya. Göm abi göm. Yapışlar okula da bizde. Tamam. Sana ne demiştim abi? Sana dedim ki o kuleyi sana yar etmem demiştim. Vur abi. Patla. Adamsın. 315. 3015 tamam. Çarpalım bir. Çarp abi. Koy orduyu. Şimdi şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Lapis artı balon yapacağız. Ama adam alacak gibi. Abi kim alacak? Abi herhalde sanırım ben aldım. Yes, ben aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 80. Abi bu maç Tivro ile girmesi lazım. Çok kötü başladım ama çok iyi toparladım. 80 canı kala maç bende. Ama bir tane varmış ama Tivroel. Ama benimki değil. Çünkü Tivroel'ler arkadaşlar herhalde maç 5 dakika sonra yayınlanıyor. Bakalım 5 dakika sonra. Neyse abi, cellat çıktı. Yani güzel oldu cellat çıktı. Şimdi abi basalım abi çünkü işe yarıyor epey. Tamam, 63 seviye oldu. Kaldı 1256 altın. Arkadaşlar ona da bir şey yok. Evet arkadaşlar. Videom buraya kadar. Videoyu beğenseniz like atın ve hala kanalıma abone değilseniz arkadaşlar abone olun. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.